Yani bu kadar insan tek yürek, tek bir soru var. Benimle alakalı ne kadar bildirim geliyor kanka? Siz kanka hileyi siz satıyormuşsunuz. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosuna selamlar. Bugün arkadaşlar konuğumuz kim? PUBG Mobile topluluk yöneticisi. Zaten onu bilirsiniz. Ozan PUBG Mobile Discord'unda da görmüşsünüzdür Wozi. Bugün onunla oynadık. Sorularınızı yönelttik. Benimle ilgili sorular vardı. Acaba ne kadar bildirim alabiliyorum? Ben hile miyim? <laughs> Bunları sorduk arkadaşlar. O da sağ olsun cevapladı. Sizlere de böyle bir video sunmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Bugün bir güncelleme mi gelmişti ya?
Çözemedim.
Bir şey gördüm de ben.
Kanka bugün ufaktan böyle bir güvenlik güncelleştirmesi gibi bir şey eklendi.
PC açtığımda.
Ondan sonra ve işte böyle biliyorsun yeni Erangel'ı geliyor. Şimdi onun ufaktan böyle bir altyapısı hazırlanıyor.
Ha.
Onlar var.
Tam tarih belli değildir herhalde değil mi onun?
Kanka yok şey 8 Eylül'de geliyor ya.
Ha, 8 Eylül.
Aynen 8 Eylül'de geliyor.
<laughs> Beyler ses bug'u söyleyin. Kanka <laughs> arada bir ses bug'da kalıyor biliyorsundur Ozan. Hani insanlar oyun içinde konuşamıyor.
Mikrofonlarda değil mi? Aynen aynen.
Evet evet.
Abi o şeyden kaynaklanıyor ya. Şimdi ses sunucuları mesela ayrı ya. O yüzden bazen onlarda böyle sıkıntı olduğu zaman sesler gidiyor da şu önümüzdeki güncellemede bayağı bir bug vesaire fixlenecek ya. Onu da umuyorum ki düzeltirler yani.
Peki ben bir şey soracağım ya. Bu şu anki harita var ya Antik Gizem Erangel'da.
Hı hı.
Neden her inişimizde yerin dibine falan giriyoruz? Bazen suyun içine giriyoruz. Yerin altına.
Abi o şöyle şimdi bu tarz contentlerde vesaire işte şimdi böyle çok ekstrem şeyler ya biraz bunlar hani. O yüzden mesela böyle o atlama mesafesiydi vesaire böyle haritadaki bazı yerlerdeki bug'lar, cartlar, curtlar sıkıntı olabiliyor abi. O bir tık ondan kaynaklanıyor aslında. Ya böyle ufak tefek bug'lar çıkabiliyor yani hani öngörülemeyen, anladın mı?
Ben bu FPS
Dostum basıyor muyuz?
Beyler M4 işaretleyin ya.
olayını merak ediyorum. Bu 120 FPS, 90 FPS olma muhabbeti vardı PUBG Mobile'ın. Bu durumda bir bilgi var mı?
Abi FPS olayları ya şimdi şöyle, bize en son 90 FPS getirildi. Ama FPS mesela nasıl geliyor biliyor musun? Atıyorum ki mobilde mesela şimdi mobillerin ekranları yavaş yavaş hertzler böyle artmaya başladı.
Evet.
İşte bir taraftan mesela şimdi OnePlus'larda 90 Hz'e getirilmeye başlandı. Bu sefer şimdi OnePlus 90 FPS gelince abi telefonda destekliyor. Performansı da iyi mesela. 90 Hz'e 90 FPS eklendi mesela. Bizim oyunda şu an var OnePlus'larda.
Emülatöre gelmeyecek mi?
İşte emülatörün durumu bir tık daha farklı abi. Yani Onu neye göre ayarlayacaklar tam emin değilim ya. Ama getirilir muhtemelen.
Bizi neden sevmiyorlar Ozan?
O getirilirse var ya, bilgisayarların en büyük sorun, bu oyundaki en büyük sorun kasma ya.
Abi o şöyle ya. Hani bilgisayar mesela diyoruz ya, aslında bilgisayardaki emülatör de Android tabanlı zaten. Hani normalde bizim şu an burada oynadığımız şey bilgisayar oynuyoruz ama mesela bu telefon falan gibi görüyor mesela normalde. Belli bir cihaz var.
Evet.
Onun gibi görüyor hani. O yüzden de işte o 90 FPS muhabbeti bilmiyorum şu an hani getirilir mi getirilmez mi ama biraz optimizasyonlarla da alakalı abi ya. Yani düzgün bir şekilde optimize etmek gerek. Hani şey olmuyor mu çünkü hani abi işte alt tarafı 60'ı 90'a salacaklar falan yani. Öyle olmuyor, anladın mı hani?
Yok öyle olmuyor zaten ya, aynen.
Aynen. Çünkü görüntüde yırtılmalar vesaire oluyor mesela eğer hani program hazırlanmadıysa ona.
Onlar zor işlemler.
O yüzden o tür sıkıntılar olmasın diye.
Ama gelir diyorsun yani.
Tabii tabii.
Ozan emülatör arkadaşlar. Değil mi?
Aynen ben de oynuyorum.
Emülatördesin değil mi? Hayır.
Aynen kanka.
O da emülatör grubuna katıldı.
Ha, emülatör mü?
Neden mobil değil kanka?
Aynen.
Abi niye mobil değil?
<laughs>
Ya yayınlarda falan bir tık daha emülatörden böyle daha rahat oluyor. Bir de mesela şimdi genelde hani oynadığımız ettiğimiz herkes mesela emülatörden olduğu için şimdi onların yanına mesela mobilde gitmek abi sıkıntı yani, anladın mı? Yoksa ben mobilde de oynuyordum. Bayağı bir süre oynadım mobilde. İşte üç parmak falan oynuyordum hatta.
Ha. Ha, chatte habire sana sorular <laughs> geliyor.
Şimdi o zaman dur bir dakika. Chat'te önce ben soracağım.
Sen yayınlara gittiğin zaman terlemiyor musun ya Okan?
Chat'in hep böyle merak ettiği var ya.
Ben onu soruyorum.
Ozan.
Kanka
Okan mı?
Ya sürekli soru
valla
Ozan.
soruyorlar değil mi? Sürekli. Bu ne olacak?
abi şey ya böyle ikinci, üçüncü yayınlarda falan böyle artık azalıyor o sorular yani böyle hani birazcık salıyorlar böyle hani eğlenelim falan filan gibisi ama cevaplıyoruz abi, sıkıntı yok.
Şu ne olacak? Şimdi insanlar merak ediyor tabii.
Ben kendi yayınlarımı falan filan da cevaplıyorum hani. Çok şey değil yani.
Ozan.
Sıkıntı olmuyor.
Şimdi emülatörsün ya.
Aha.
Mobillere haksızlık olmuyor mu? Karşımıza mobiller geliyor ya.
Şeyi sorayım mı şimdi? Benimle alakalı kaç tane bildirim geldi acaba? Hile bildirimi. Onu sorayım ya, patlatayım mı bombayı?
Biz girdiğimiz zaman hani siz de yayınlarda vesaire işte görüyorsunuzdur mesela. Hani ilk girişte GameLoop'a orada bir ibare çıkıyor işte hani emülatör tespit edildi diye.
Hı hı.
Hani kesinlikle orada mobille eşleşme falan gibi bir asla söz konusu değil yani hani.
Değil mi?
Bir dönem böyle şey yapıyorlardı işte böyle bypass dediğimiz işte mobillerle eşleşme için diye
İşte
Oo, aynen aynen.
çakallıklar yapıyorlardı.
Neydi ya o zaman?
Aynen. Ha, bir dönemler onun bir sıkıntısı vardı böyle, o kadar yani.
Ama kanka o bypass dönemi yüzünden birçok insan da banlandı otomatik.
Evet aynen.
Bilirsin o dönemleri. Ve ben de o dönemlerden.
Aynen biliyorum abi.
Evet. Abi zaten Ersin banlanması çok soruluyor abi bu arada. Herkes soruyor.
Evet.
Bu arada hala merak edenler falan filan da vardır belki. Var mı arkadaşlar?
Kanka şeyi merak ediyorlar. <laughs> Şu an yani bu kadar insan tek yürek. <laughs> Tek bir soru var.
Ersin hile mi?
Benimle alakalı ne kadar bildirim geliyor kanka? Videolu videosuz.
Abi şöyle.
Beyler Fury'de adam var ha bu arada. Heh.
Dur bakayım. Bir dakika abi. Heh.
Bot zannettim.
Abi ya
Hı.
Bot değil mi kanka?
Değil değil, bot değil.
ha, adam mı? Tamam abi halledelim şunları bir.
Aynen adammış ya. Ben de bot diye gittim. Adam çıktı.
Ben bayağı uzaktayım ya. Araç alıp geliyorum.
Aracı aynen araçta kafa atmışlar. Beklemediler.
Okey abi bakalım.
Türk bir ekip olabilir. Çok fazla böyle bir yerde beklediğimizde geliyorlar. <laughs>
Aynen aynen.
Ah çatıya çıkıyor.
Aa, araç yok. Ben direkt bir şeyden geliyorum. Fury tarafından geliyorum. Dostum ne tarafta tam olarak?
Fury'de çatıya çıkıyordu en son aynen merdivenle.
Ha, Fury'de mi adamlar? He, tamam o zaman.
Vallahi bilmiyorum. Bir kişi şu an gösteriyor da başka gösteren yok gibi.
Bu arada bir kişi de olabilir ya.
Belki evet. Aa bak gözüküyor.
Aynen aynen.
Vursam mı?
Dostum arkalayabilirim. Ha, helal.
Şu an bir baygınımız var. Devamında ne olacak bilmiyorum ama.
Abi.
Kanka hiç göstermiyorlar şu an.
Hareketlilik var mı? Kanka başka yok gibi ya.
Yaklaşıyorum ben. Değil mi?
Aynen aynen, başka yok gibi. Yani muhtemelen rastgele falan eşleşti herhalde.
Ben aracı alıp geliyorum.
Alanda geldi.
Öyle girmiştir muhtemelen.
Bakalım bir M4'ümüz var mı? Kardeşim M4. Oo Sezer sen misin lan? Rakip zannettim.
Evet.
Abi gitmiş şey almış gelmiş hemen ya. Uzi, UMP almış gelmiş ya.
Ne almış?
Hah kanki evet, benimle alakalı çok bildirim geliyor mu oradaydık.
Tamam. Abi seninle alakalı bildirim ya bir dönem çok fazla geliyordu. Artık herhalde şu an biraz daha böyle saldılar seni.
Hı.
O yüzden böyle çok fazla böyle gelmiyor yani hani böyle videoyla vesaire. Oyun içinden bilmiyorum tabii. Oyun içinden yine öldükten sonra rapor ediyorlardır muhtemelen de.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda peki?
Abi şöyle bir şey var.
Hilesin.
Senin o yani senin o yasaklandığın dönemde de biz hani her zaman söylüyoruz abi zaten hani belli bir periyot var.
Hile. <laughs>
Yani tekrardan söylemiş olalım. Arkadaşlar yani yasaklama yapıldıktan sonra belli bir periyot var sistem tarafından. İşte 6 saatle 24 saat arasında hesap otomatik olarak sistem tarafından tekrardan inceleniyor. Şimdi Ersin'de öyle bir durum olmuştu.
Evet.
Hatta akşam saatlerinde falan öyle bir durum yaşadın değil mi kanka sen? Akşam falan banlanmıştın ya. Öyle bir şey hatırlıyorum ben.
Öğlen. Öğlen. Öğlen banlanmıştı.
Ha öğlene doğru değil mi? Aynen.
Aynen canlı yayındaydım.
Heh, biz mesela abi hani orada atıyorum ki gidip de şey yapmadık. Abi işte tamam Ersin hani banını açalım falan filan. Aslında tamamen sistemin yaptığı bir şeydi ama hani şey gibi düşünüyorlar böyle hani sanki işte sen hani söyledin de biz direkt açtık diye düşünüyorlar ama arkadaşlar bizde öyle bir sistem yok yani.
Evet, aynen. Aynen.
Birisinin hesabının yasaklanması açılacağı zaman hani güvenlik ekibindekileri inceliyor yani. Bir belli bir onaylardan geçtikten sonra o hesap açılıyor. Yoksa hani aa tam bu yayıncı mı açılalım yapmıyorlar yani.
Aynen
Ha.
benimki de aynı şekilde 4 kere ban yedim ben, 2 kere canlı yayında. Kendinden açıldı 3-4 gün sonra.
Öyle öyle abi, o sistem otomatik o inceleme yaptıktan sonra işte mesela talep oluştur falan filan yapıyorsun ya.
Evet.
Ona göre mesela açabiliyor hesabın şeyini yasaklanmasını.
Memoş.
Hı. Memo nereye kaçtın Memo? Durduğu yere bak.
Memo lootlanıyor evde ya. Memo.
Atla kanka.
Heh.
Ha. Hmm. Ama kanka hala mesela şey var. Video çekip atanlar var mesela, görüyorum böyle. Ama mesela o videolar işe yarıyor mu harbiden? Yani benim canlı yayınımı alıyor mesela. Ben böyle oynuyorum ya. Bunu alıyor atıyor mesela.
Hı hı.
<laughs> Size atıyor ya. Size gönderiyor mesela.
Kanka bizde şöyle bir sistem var abi zaten. Şimdi bizde bir ara community polisler vardı mesela. Bizim işte Discord'da görevlendirdiğimiz arkadaşlar. Onlar mesela inceliyordu videoları vesaire. Ama şimdi artık bir tık daha değiştirdik abi sistemi. Hani Discord üzerinden video ile gelen hile bildirimlerini otomatik olarak biz direkt güvenlik ekibine gönderiyoruz. Onlar bir yapay zekayı inceletiyorlar. Daha sonrasında mesela o şekilde bir süreç işliyor orada. Yani hani bizim de aslında bir müdahalemiz bulunmuyor yani, anladın mı? Hani orada sistem hani hile bulursa yasaklar, bulmazsa hani yasaklamaz. Öyle bir şeyimiz var, prosedürümüz var yani şu an.
Anladım. Ya zaten ben de mesela söylüyorum, bazen yeri geliyor söylüyorum hani Türkiye tarafıyla hiç alakası yok. Türkiye tarafı hani bir araç bizimle yani siz izleyicilerle
Evet evet aynen. Araba geçiyor abi sağdan.
Araç önümüzde.
PUBG Mobile arasında. Hadi bakayım patlatalım şunu.
Oo, bir tane daha araç geldi.
Aa,
Oh! Ne oluyor? Hadi sizde sizde sizde.
Son bir, son bir Ersin. Son bir. Önümde kanka.
Aynen öyle.
Yapıştır.
bomba attı.
Bomba attı, bomba.
Dikkat et.
İki tane attı. Çok attı çok. Kanka bu bayıldı da. Ayrılsana oradan.
Evet, kendi kendini öldürdü herhalde.
Araçta adam mı var? Yok.
Kardeş ne yapıyor? Oyun manyağı.
Kanka bir eksik bir eksik. Yatış olabilir.
Aynen bunların tayfada biri boşlukta.
Yo yo, yatış değil, başka bir yerde herhalde.
O AVM. Severim.
Kanka AVM var, gel.
Aynen ben aldım aldım.
Orada da mı var?
Burada da var aynen. Burada da var.
Şu an M4 çek.
Oh nice abi. Abi bu araba bu ne bu hale bunun ya böyle?
<laughs> Lan nereden geldi?
Abi kargaşaya bak.
Arkamızdan araç geliyormuş bizim ha. Haberimiz yok ya.
Aynen aynen görmedik bu arada ya.
Abi yatış yok mu ya bir tane? Hepsi bayıldı. Kanka bizim bu araç fightları çok güzel geçiyor böyle. Ben süreceğim abi, siz patlatacaksınız.
Aynen. Baya şey ya bu arada.
<laughs>
Baya eğlenceliydi bu arada ya.
Aynen aynen. Yani sizi bayılmazsınız. O derece gezdireceğim böyle. Siz sadece ateş edin, patlatın gitsin.
Aynen aynen.
Ulan şu hileler sezon başı gelmesin ya. Bak rank kasamıyoruz ya.
Abi bir tık güncellemeyle alakalı oluyor aslında var ya. O
Ya sezon başı var ya, onlar olmasa direkt 3-4 günde Fatih olacağız ama onlar olduğu için olamıyoruz ha.
Puanı yükselip. Abi bizde şimdi şöyle bir şey var. Mesela şimdi ben hani biz de oynuyoruz abi işte oyun mesela. Tabii ki bize de mesela geliyor hile vesaire ama abi aslında oyuncular mesela bir şey kaçırıyor. Şimdi diyorlar ya mesela başka oyunlarla karşılaştırıyor. Diyor ki abi işte yok şu oyunda hile yok da yok koskoca Tencent şu hileleri engelleyemedim falan filan. Abi bizim bir ara açıklanmış hatta 100 milyon aktif oyuncumuz vardı günlük. Şimdi abi o 100 milyonluk oyuncuyu abi düşünsene yani o kadar insanın içinde yani bir abi yani bir yüzdeye vurursan hani %1 bile hile olsa ne kadar büyük bir oran oluyor değil mi hani?
Oo. O ne ya? Evet.
Aynen.
O yüzden abi bizim mücadelemiz hani çok büyük aslında. İnsanlar küçük ve kolay zannediyorlar ama çok büyük bir mücadele var abi.
Kanka dediğin gibi harbiden o %1'lik kısım bile kaç bin insana tekabül ediyor.
Sezer.
Öyle öyle kanka. Sıkıntı o işte aslında ama insanlar onu çok hani böyle şey yapamayabiliyor yani anlayamayabiliyor yani hani ama işte birazcık şey yapmak lazım abi. Düşünmek lazım yani cidden. Bir de kanka nasıl bir sıkıntı var biliyor musun? Şimdi oyun çok popüler ya.
Evet.
Şey gibi düşün hani. Abi PUBG Mobile mesela hileciler için, hile yazılımcılar için çok büyük bir market. Çünkü niye abi adam diyor ki ulan diyor 100 milyon bir oyuncu var burada. Ben diyor bir hile yapsam satsam falan filan kafasına düşündükleri için bir tık da o yüzden de mesela bu kadar hile oluyor anladın mı? Hani mesela başka oyunlarla karşılaştırıyor ya arkadaşlar abi şu oyunda hile yok. Abi oyunda çok fazla oyuncu olmadığı için hani hilenin yazılımcısı uğraşmıyor bile anladın mı orada hile yazılımı çıkartmak için yani.
Hmm. Kanka,
Ya bu mesela oyundaki hileler değil de bu hileyi yapan arkadaşlarla uğraşılsa aslında.
Abi
o direkt davalık olsa mesela.
Daha mantıklı değil mi?
o bu abi şey ya her ülkenin yasaları
Kanka onu nereden bulacaksın ki? Hileyi zor buluyorsun. Onları nereden bulacaksın?
Aga buluyorlar ya, buluyorlar da.
işte her ülkenin yasaları bir de ona elverişli değil abi ya. Öyle de bir sıkıntı var mesela. Hani zaten Çin tarafında olunca mesela şöyle söyleyeyim hani şeyde bu internet kafede falan böyle hile yapanları gidip tutukluyorlardı mesela. Bir ara öyle haberler çıktı. Biz çok fazla görmüyoruz bu tarafta ama hani öyle şeyler yapılıyor. Orada daha böyle sert kurallar ama abi şimdi hani mesela bizim ülkedeki kurallarla atıyorum ki bir Amerika'daki bir Almanya'daki kurallar vesaire aynı değil yani hani. O yüzden de o çok kolay bir şey değil aslında onu yapmak yani.
Peki kanka şey diyenler vardı bir dönem mesela.
Evet, o da var.
Hala da var da. Siz kanka hileyi siz satıyormuşsunuz.
<chuckles> Abi
<laughs>
Evet.
ya
Kanka kaça satıyorsun sen? Mesela sen daha mı uyguna veriyorsun?
Aynen Ozan.
kanka şimdi ben de böyle hile satışı distribütör yapmayayım aslında.
Senin hileler ban yemiyormuş Ozan.
Aynen anti ban falan diye böyle diyorlar.
Aynen. Adam 100 RP kullanıyor mesela hileyi.
<laughs> Ban yemeyen.
Ya kanka bak o kadar hani bak saçma ki bu arada şu
Hı.
Adam var. Adam var önümüzde.
soldalar abi.
Adam var.
Aynen.
Sıkıyor muyuz?
Oo kanka çevireceğim ben oradan da benzinim yok. Çok az benzinim var.
Ben şöyle bir tane oraya doğru Bomba sallayacağım abi şöyle içeri.
Aa, ne yapıyor? Soru çözmeye çalışıyor.
Oo çok güzel girdi bomba bu arada.
Süpersin sen. Bir tane daha mı attınız? Aa, o teslim etti kendini ha.
Bu adamlar ne yapıyor ya?
Kendini teslim etti o.
Aynen.
Çocuk dedi ki belli ki burada öleceğiz.
<laughs>
Direkt saldı.
Yani öyle diyenler de var mesela, hani PUBG Mobile yapıyor bunları falan.
Ya kanka ben mesela az önce dedim hani işte 100 milyon aktif oyunun %1'i bile ne kadar büyük hani yapıyor dedim değil mi?
Evet.
Kanka şöyle bir şey var bak. Hadi diyelim ki o %1 işte 400 bin kişilik bir kesime hitap ediyor diyelim ki %1'i 400 binden. Tamamen öyle afaki konuşuyorum yani. Abi sen o 400 bin tane adamı gidip de oradaki 90 milyonluk 100 milyonluk kitlenin içine saldığın zaman o bütün 100 milyon etkileniyor abi hani. O yüzden de hani sırf 400 bin insandan orada hani bir kar sağlanacak diye geri kalan 100 milyonluk kitle hiçbir zaman göz ardı edilemez abi.
Aynen öyle.
Hani gelir anlamında da düşündüğün zaman böyle bir şey mümkün değil, anladın mı? Hani çünkü sen 400 binlik bir şeye satıyorsun, 400 binlik bir kesime bir şey ama 100 milyonluk kesime ne yapıyorsun abi? Onlar mutsuz oluyor bu durumdan dolayı mesela. Öyle bir şey yapar mısın? Yapmazsın. Ama işte abi hani insanlar böyle bilmedikleri için, hani konuşmadıkları için, böyle çok hani gündeme
Tamam.
Adam var.
gelmediği için anlamıyorlar yani.
Sağda sağda açıktalar açıkta.
Aynen şu yerde yatıyor bir tanesi.
Düşkünüz.
Onları... O piramitte ne var? Herkes oraya. O yere yatmış kanka.
Aynen, fena tarar.
Aynen.
Onları... Baygın.
Bir de buralarda bir yerde.
Oho, burada.
O da burada, o da burada. Aynen.
Ezdim ezdim ezdim.
Aa.
Aa, diğeri zıplıyor.
Helal.
Kanka. <laughs> Zıplıyordu ama geç kaldı be kardeşim ya.
Ah.
Abi arkadan çıkıyor bir de.
Şu ekibe çökelim.
Önümüzde adamlar. Aynen.
Aynen.
Onlar bir tık alan dışılar değil mi burada? Aynen.
Burada olmaları lazım.
Nerede onlar?
Bu evdeler galiba.
Oo.
Yok kanka burada değiller.
Şu evde
Tamam.
Arkada.
olmaları lazım ya.
Aynen
Aa.
Kanka sesi geldi.
evdeler.
Evde mi? Oo, patlatacak bu bizi bence.
Oraya bir red zone.
Aa, burada burada. Ağaçta ağaçta.
Adam var orada.
Abi şu
Tamam. Kanka bunlar bizi patlatır evdeki.
Bu da fury.
pencereden bakıyor.
Hiç gerek yok. Alana gideceğim.
Alanda değiller zaten.
20 saniye var aynen.
Aynen ya. Zaten uğraşacaklar abi.
Gelsinler abi, ben uğraşmayayım şimdi o evde. Kanka artık var ya, herkes öğrenmiş olayı. Arabayla geziyoruz ya, bombayı çekiyorlar.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
O var ya, o bomba bir gün bir tutsa.
Tabii tutuyor da ha. Bizden 2 kişi düştü bir ara.
Tuttu zaten ya.
Bize bir köprü pususu attı adam, hatırlıyor musun kanka?
Aa, aynen aynen. Custom kurmuştuk. Adam bir attı, 4 kişi yok.
Kanka sen Ersin'i izledin mi? Ersin de 1v4 çekti o bombayla.
Aa, ben de bir ara yaptım. Aynen, ben de bir ara yaptım.
Aa.
Bombayı bir vurdum arabaya.
O herifi yapıştırdı, 3'ü bayıldı, 4.'ü de vurdu.
<laughs>
Kanka o sıkıntı hakikaten ya.
Kanka çok güzel oluyor ya. Araç baskını yapıyorlar ya böyle. Çek bombayı.
Aynen.
Vallahi yok edersin. Şimdi bunlar gelecek bu taraftan. Bak mesela kanka. Ozan bak.
Ha geliyor kanka, burada burada burada.
Heh, tamam, biraz gelsin de gözüksün ha.
Araca gitti benim vuruş. O zaman mesela o adam o evdeydi ya. Mesela o adamın o taraftan geleceği belli değil mi? Ben mesela o tarafa bakıyorum ya, bana hile diyorlar.
Abi ya bir de şöyle bir sıkıntı da var mesela. Şimdi hani montaj yapıyor ya atıyorum ki hani.
He.
Sen şimdi mesela videonun başında sürekli buraya bakıyorsun abi. Ondan sonra işte yok abi işte bu videoda işte hile arkadaşlar görüyorsunuz adam nerede gördü de işte info aldı da orayı izliyor falan filan diyor hani.
He.
O yüzden hani çok fazla da mesela biz hani bir video ile ilgili falan karar verirken hani genelde sisteme inceletiliyor ki hesaplar oradan anlaşılsın diye.
Evet.
Çünkü abi montajda her şey yapılabiliyor yani az çok biliyorsun sen de.
Tabii tabii ya. Aynen. Ya kanka bak düşün, benim kendi videomu, yayınımı alıyor mesela adam. Ama bak bu zamana kadar ben geçen hesapladım ha, 30 bin tane adam vurmuşum.
Hı.
Yani ve bu vurduklarım hepsi emülatör, tamam mı?
Vallahi.
Sezon başından beri, yani ilk başladığımdan beri.
Aynen.
Ama benim vurup da hani beni izleyen bir oyuncunun videosu yok mesela. Ama emülatör kayıt çok basit değil mi? Bilgisayarın var.
Hı hı.
Mesela böyle bir video yok.
Evet.
Göremezsin. Hani ben vurdum mesela adamı, tamam mı? Beni izlemeye geçti ve videoyu çekip bakın arkadaşlar hareketleri görüyor musunuz diye atan bir video yok bu zamana kadar.
Aynen aynen.
Böyle bir video görmedim daha.
Abi işte herkes bir şekilde böyle şey yapmaya çalışıyor yani böyle bir tık böyle kötülemeye çalışıyor vesaire.
O adam biraz sıkıntı olabilir bak kanka kaptan.
Aa, M762 mi?
Aynen çok hızlı bitirdi bir de.
Tamam. Hangara geçiyorum. Hangardan oynayacağım oraya. Tepede beyler zaten alan dışı. Bize oynayacak. Gözük bakalım.
Kesin şuradan çıkacak ha. Geliyordur şimdi.
Adam birkaç saniyede bitirdi ya oradaki ekibi.
Hı. Hadi.
Ekip mi?
Sıkıntılı olabilir yani.
Ben bir kişiyi gördüm sanki. Ha bitirdi.
İki kişi yok yani iki kişi falan vardı kanka. İkiydi. En az iki.
Hmm.
Şuradan geliyor.
Info.
Burada.
Info.
Tam direğin arkasında şu anda.
O direkt mi?
Yere yattı.
Bizim arkamızda da var ha bu arada.
Yere yattı.
Arkada da var SD.
Hayır, bayıldı birisi.
Evet süper. Aldım.
Helalsin. Diğeri nerede? Onu görebildin mi?
Kanka şurada olabilir. Burada olabilir.
Ha, duvar arkası mı?
O şeyin arkasında.
Ha.
Demirin.
Demirin diyorsun. Ben biraz sağa geçeyim mi? Onu görebilmek için.
Geç kanka.
Üste çıkabilsem aslında çok rahat görürüm de. Orası da biraz tehlikeli gibi.
Bu adam kime sıkıyor acaba ya?
Onun gelmesi lazım zaten. Alan dışı kalacak.
Aynen aynen. Burada birine sıkıyordu ama.
Kanka bir daha info atsana ya. Ay.
Kanka şu an unuttum yerini.
Yani şurada bir yerde olması lazım.
Bir şey gözükmüyor. Tehlikedeyim o zaman. <laughs> Şu an bir şey gözükmüyor. Yani yatsa gözüküyor ha, biliyor musun? O derece yani açık burası böyle. Çim gözükmüyor.
Bayağı da kişi kaldı yalnız ha. 8 kişi var.
Lan biri mi geliyor? Yok. Yok kanka,
Allah Allah, nereye gitti?
Aynen.
adam yok.
Arkada grup var abi orada.
Burada bir tane DP'li var.
Kanka sağ üst tepeye çıkmış olmasın?
Adam tıs. Sezer dikkat et. Ben onu gördüm sanki.
Şurada bir adam var. Şurada birisi var.
Gördüm aynen. Body yedi o. Sezer kalkacak o. Hop! At tipi. Bir yatanın daha var. Ona da body attım. O da topuk.
Şöyle tepeden koşturuyor bir tanesi.
Sağ. Aynen. Kanka, ikisi de ağır hasarlı.
Dostum şurada da adam olması lazım.
Şu tepeden. Ha, Memo orada mısın sen? Tamam. Memo rahat görürsün.
Çıktım kanka aynen.
Vurdum abi biraz.
Info var mı?
Tamam. Kanka şurada. Attım.
Aynen ufak ufak gösteriyor ya.
Diğeri de ah. Aa bak bak çıkacak galiba. Ya arkamızdan biri gelirse kötü olacak da. Sezer coverlı bir şekilde oradan bir yer alırsan.
Tamam.
Baygın.
Süpersin. Oo, sağa çıktı bu sefer de. Memo düşme sakın, aman diyeyim, adamsın. Sezer dikkat etsene Sezer.
Oy, nasıl bir spreydi o ya.
Tamam.
Benimle gel Sezer istersen. Şuradan bir bakalım adama ya. Buraya doğru koşacak zaten.
Tamam geldim. Adam önünde. Adam önünde. Gördün mü adamı? Karşıda tellerin orada.
Biri de koştu aynen.
Bak.
Helal.
Helal.
O başkaydı.
Kanka bunlar benim vurduğumun arkadaşları. Şurada bir yerde biri var.
Tamam önümüzde.
Burada bir yerde biri var.
Önümüzde.
Tamam.
Şurası da olabilir. Burası da olabilir.
Kanka solda solda.
Sol derken bitti burası.
Ah be. Bitti mi?
Aynen burası bitti.
Smoke atılmış buraya. Siz mi attınız?
Ben attım ben o smoke'ları ben.
Şurada bir tane yatan var ya. Da göremiyorum. Abi önüme yattı biliyor musun?
Nerede?
Bilmiyorum işte şu an gözükmüyor.
Harbi mi?
Aha gözüktü.
O ne ya?
Kanka yatıyordu ya, tamam. Tamam kurtulduk.
Abi sana bir şey Ersin, şu çocuğun sesini bir dinleseydin var ya gülmekten ölürdüm bu arada, biliyor musun ya?
Tamam.
Harbi mi?
Kanka bu son adam mıymış?
Niye? Aynen.
Abi çocuk şeyi falan yapıyor. Taklit maklit yapıyor ya böyle garip garip.
<laughs> Harbi mi? Aa sesi.
Ha çünkü diyor ulan diyor yanımda olsanız var ya alırdık bunları ya falan diyor. Ses açık ben tümü.
<laughs>
Çocuk dertlendi şu an.
Harbi mi ya? Ya var ya o soldakinin sesini aldım, bomba çektim biliyor musun? Sana hasar verdiyse biraz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.